Minecraft ama çimene dokunursam video biter. Evet arkadaşlar, videomuza başladık ve ya olamaz, yine şanssızız. Etrafım kuma dolu, bu çok iyi ama baksanıza arkadaşlar, buradan nasıl çıkacağım ki? Şuradan şu oduna erişebilsem tekne yapıp buradan çıkabilirim ama oduna erişemem ki. Of ya, ne yapacağım? Aa, bu ne? Herobrine mı? Bir saniye, burada tabela var. Videoyu izleyenler abone olursa kurtulursun. Hiç inandırıcı değil ya. Yalan söylüyorsun. Ama bir saniye, Herobrine varsa bu gerçek olabilir. Arkadaşlar o zaman lütfen herkes abone olsun. Bakalım gerçekten kurtulacak mıyım? Hadi bakalım, 3 deyince herkes abone olsun. 1, 2, 3. Evet, abone oldunuz. Hiçbir şey yok. Ya arkadaşlar abone olmadınız deme ya. Of ya, bir tek sizden istedim bunu. Ya niye abone olmadınız ki? Aha, Herobrine.
Sırtıma bin.
Peki tamam. Aa, üstüne bindi, beni götürüyor. <laughs> İşte bu be, abone olduğunuz için oluyor. Herobrine teşekkür ederim. Tamam Herobrine abi, şuraya bir yere indirebilirsin beni. Şuraya aynen. Hayır dur, buraya değil. Ne yapıyorsun? Aa, hayır.